Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İstanbul TÜYAP'ta düzenlenen Mobilya Fuarı'nda şimdi de Arden Luxury firma sahibi Emirhan Coşar'la birlikteyiz. Emirhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Arden Luxury olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Arden Luxury olarak sektöre girişimizin resmi kuruluş tarihi 2014 yılı.
Hı hı.
Bunun öncesinde babam Ali Coşar'ın 30 yıllık bir mobilya sektöründe bir geçmişi var.
Aslında işin içinden geliyor kendisi.
Aslında evet, işin içinden geliyor. Biz de bu işi belli bir seviyeden sonra ele alıp biraz daha yüksek seviyelere çıkarmak hedefindeyiz.
Süper. Siz de aslında çocukluğunuzdan beri işin içindesiniz.
Biz de çocukluğumuzdan beri işin içindeyiz. Devamlı işle alakalı işte tabii götürüyor her türlü alakalı işte eksiği gediği arkasından bizim toparlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Babanız sizi de götürüyordu sanırım. Süper. Aslında şimdi yeni jenerasyonda da sizler biraz farklılık katmakla.
Yeni jenerasyonda da evet. Tabii her jenerasyonun getirdiği bir farklı bir bakış açısı oluyor.
Evet, evet. Bakış açısı var aslında.
Evet.
Sizler de aslında bilgi birikimlerinizi kendi şirketinize katıyorsunuz.
Evet, evet. Biz de bir şeyler katmanın peşindeyiz.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine mobilya girince daha da önem arz ediyor.
Daha da önemli.
Size göre bu işin incelikleri nelerdir? Çünkü yıllardır lider firmalardansınız bölgenizde.
Bu işin önceliği benim bakış açıma göre müşteriye iyi hizmet verebilmek.
Hı hı. Evet.
Müşterinin ne istediğini iyi kavrayabilmek. Müşteri tamam bir oturma grubu istiyor ama işte bundan nelere dikkat eder, işte nasıl ister.
Hı hı.
Yani biz de bir müşteri olarak onların bir bakış açısından bakmaya çalışıyoruz.
Aslında onlar istiyor, siz yapıyorsunuz.
Onlar istiyor, biz yapıyoruz.
Hayal gücüne bırakıyorsunuz biraz.
Evet, evet, evet.
Özel tasarımlar, anahtar teslim projeler de sağlıyorsunuz bu şekilde.
Evet, evet.
Peki fuarınız nasıl geçiyor? Oldukça yoğunsunuz.
Evet, fuarımız ilk gün iyi bir yoğunluk sağladı ziyaretçiler.
Süper.
Umuyoruz ilerleyen günlerde de aynı bir yoğunlukla ilerleriz.
Süper. Peki sizin konseptiniz nedir? Yani ne tarzda ürünler üretiyorsunuz?
Biz daha çok luxury alanında ürünler üretiyoruz.
Hı hı. Süper. Yani lüks mobilyaları tercih ediyorsunuz aslında daha fazla.
Luxury alanında tabii lüks mobilyaları tercih ediyoruz, evet.
Süper. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
30 kişilik bir profesyonel ekibimiz var.
Süper. Üretim ve dahil olmak üzere tasarımcılarınız.
A'dan Z'ye üretimde dahil olmak üzere. Evet, 30 kişilik bir ekibimizle bu işi yürütüyoruz başarılı bir şekilde.
Süper. Peki lokasyon olarak neredesiniz ve talep doğrultusunda sadece Türkiye mi? İhracat oranınız nedir?
Hayır, sadece Türkiye değil, biz öncelikle İstanbul'da üretim sağlıyoruz.
Hı hı.
Biz fuarlar sayesinde yurt dışı kapılarını da açtık.
Güzel.
Yurt dışında birçok noktada bizim bağlantılarımız mevcut.
Hı hı.
Yurt içinde de bir o kadar 81'inin yani %80'inde bizim bayiliklerimiz var.
Bayilikleriniz var aslında.
Evet, müşterilerimiz var.
Süper. Bu tarz fuarlarda da aslında biraz daha yeni pazarlar, yeni heyecanlar diyoruz.
Yeni pazarlar, yeni heyecanlar, yeni müşteriler, yeni insanlar, yeni dostluklar kazanıyoruz.
Süper. Burada da zaten yıllardır olmuş olan müşterileriniz ziyarete de geliyor sizlere.
En güzeli de bu. Tabii tabii bugün sağ olsunlar hepsi geldiler, yurt dışına çiçek gönderdiler.
Onları da görüyoruz. Evet, çiçek de göndermişler hepsi gerçekten.
<laughs> Evet.
Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Sosyal ardenluxury.com Instagram sayfamız, oradan bizimle iletişime geçebilirler.
Tüm detayları oradan görebiliyorlar.
Tüm detayları görebilirler. Web sitemiz var, kataloğumuz güncel. Hepsine oradan ulaşabilirler, her şeyimize.
Hı hı. Oradan tüm ürün detaylarınıza bakabiliyorlar.
Evet, her şeyimize ulaşabilirler.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.